Evet, bu arada Fahrettin Altun da bir e, sosyal medyadan bir mesaj paylaştı.
Böyle.
Bu geceden itibaren otuz bir ilimizde uygulanacak sokağa çıkma yasağı sadece kırk sekiz saatliğine olup fırın, eczane gibi vatandaşlarımızın acil ya da temel ihtiyaçlarının karşılanacağı işletmeler bu yasak sırasında faaliyetlerine devam edecektir. Bu otuz bir ilimizde yaşayan tüm vatandaşlarımızın hafta sonu uygulanacak sokağa çıkma yasağına paniğe kapılmadan uymalarını, öncesinde ise sosyal mesafenin azalmasına sebep olacak davranışlardan kaçınmalarını önemli rica ediyoruz. Şimdi o görüntülere baktığımız zaman sosyal mesafe hak getire. İnsanlar kuyruklara girmişler ve aralarında bir metre iki metre olmadığını da görüyoruz.
Ama işte
Yani ben şunu çok merak ediyorum Ardan Zentürk. Sosyal medyadan bahset, bahsettiniz. Şimdi WhatsApp gruplarında hemen arkadaşlar diye başlayan mesajlar da almaya başlıyor. Böyle bir ekip mi var? Bunlar hemen ortaya çıkıp yani e, insanları paniğe mi sevk etmeye çalışıyorlar? Gerçekten artık zaten pandemiyle uğraşıyoruz. Zaten dünya olarak zor günlerden geçiyoruz. Bir de bunlarla uğraşmak, bunları duymak gerçekten sinir bozucu olmaya başladı. Sakin kalan bir insanı bile çileden çıkarabiliyor bence. Siz ne düşünüyorsunuz?
şimdi tabii bir grup insanın ne yazık ki kendi e, ruhsal e, bitkinliklerini, ruhsal gerginliklerini veya yaşama karşı olan öfkelerini başka kanallardan insanlara negatif enerji olarak aktarmalarını anlamamız mümkün değil. Ama ben böyle bir psikiyatrik vakayla karşı karşıya olduğumuza inanıyorum. Kimseyi suçlamadan konuşacağım ve hatta biraz da akıl vererek konuşmaya çalışacağım. Eğer kendinizi bu kadar gergin ve bu kadar e, ne bileyim çevreye karşı intikamcı veyahut öfkeli görüyorsanız bir müddet kendi içinize çekilin. Fazla temas etmeyin, sosyal medyada bulunmayın. Ne olur yani, ne kaybedersin? Bırakın insanlar pozitif enerjileriyle yaşasınlar. Sürekli bir arkadaşlar diye başlayan ses kayıtlarıyla desteklenen falan bir takım hikayeler döndürülür. Ne olmuş? Yani insanları bir saatliğine paniğe uğratıyorsun da eline ne geçiyor? O insanların sağlığını tehlikeye atmaktan başka ne gibi bir sonuç elde ediyorsun? Hiçbir sonuç elde edemiyorsun. Sonuç itibariyle insanlar evde oturacaklar ve çok akılcı bir yöntem. Çünkü havalar ısındı. Bu milleti tanırız. Devlet de milletini <laughs> tanıyor. Bu havalar ısınmışken bu insanlar evde çok oturmayacaklardı. Gençler falan çıkacaktı ve iş büyüyecekti. En iyisini yaptı, durdurdu. Bu olayı kırk sekiz saat ne demek? Çok büyük bir avantaj elde edeceğiz biz bununla. Hep beraber belki de gelecek hafta veya on gün içinde bak iyi ki o gün hep beraber evde oturmuşuz, bu iş bitti diyeceğiz.
Hemen böyle ortalığa dökülüyorlar. Sanki büyük bir felaket karşımızda. Ne olduğunu bilemediğimiz komplo teorileri. Bu defa bu komplo teorisyenlerine de lütfen bir müddet sussunlar. Bir müddet sussunlar. Tamam, reytingini yükselteceksin diye. Bir duralım. Bilimsel dur gerçekler var bu ülkede. Bilimsel gerçekler çerçevesinde konuşalım. Bu iki gün eğer hepimiz evde oturursak, ki oturacağız, mecburuz artık. Oturursak bu virüsün sirayet etme noktalarını büyük ölçekte ortadan kaldırmış oluruz arkadaşlar. Siz ona bakın ya. Hayat iki günden ibaret olsaydı ben hepinize hak verirdim. Ama bu kadar olmaz. iki metreden değil elli santimden su kuyruğunda olan insanlar gördük ekranlarda veya sosyal medyada. Bu yapılacak bir şey değil. Bu akıllı bir milletin yapacağı bir şey değil. Çok zorlukların altından kalkmış bir milletin evlatları olarak böyle ufak tefek hikayelerde paniğe kapılmak bize hiç yakışmıyor.
Evet, zaten
Öncelikle dedelerimizin kuşağına karşı büyük ayıp ediyoruz. Onlar koskoca bir ülkeyi, koskoca bir imparatorluğun küllerinden su yok, ekmek yok, kağnılarda giden insanlarla kurtardılar. Bu nedir ya? Her olayda sokağa dökülüp panik yapmak. Daha fazla konuşmak istemiyorum Ebru.
peki, çok teşekkürler Ardan Zentürk değerlendirmeleriniz için çok sağ olun. İyi geceler diliyoruz.
Evet.
Evet, yirmi dört moderatörü ve